Selamünaleyküm arkadaşlar. Endonezya'dan hepinize merhabalar. Bugün sizlere Endonezya'da bir aylık yaşam masrafları hakkında e, bazı bilgiler vereceğim. Bu videoyu daha önce de çekmiştim. Fakat e, telefon bayağı bir rüzgar aldığı için bazı arkadaşlar sesten dolayı duyamadıklarını söylediler. O yüzden e, tekrar çekmeye karar verdim. E, öncelikle arkadaşlar, videoya geçmeden önce burada ne iş yaptığımı soran bazı arkadaşlar var. Onu da baştan e, belirtmek istiyorum. Ben burada danışmanlık ve rehberlik yapıyorum arkadaşlar. Buraya evlilik için gelecek olan arkadaşlara veya gelen arkadaşlara e, bu konuda uygun fiyata yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Videoma geçmeden önce arkadaşlar, videolarımı beğenerek e, ve yorum yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir aylık yaşam masraflarına e, gelirsek arkadaşlar, ilk başta e, kiradan bahsetmek istiyorum. Kira benim bulunduğum bölgede iki bin lirayla bin lira arasında değişiyor. üç bin liraya da var. Bulunduğu bölgeye göre, e, lokasyonuna göre fiyatlar değişebiliyor. Ben şu anda burada bin lira aylık kira veriyorum arkadaşlar. Aylık yani e, daha önce mesela Jakarta'da yaşadım. Jakarta'da yaşadığım zaman aylık iki buçuk üç bin lira falan veriyordum. Oradaki evde küçüktü. E, bir odaydı yani. Hatta iki odaydı. Küçüktü odaları. Bir de e, mutfağı da yoktu yani. Odasının bir tanesinde mutfak vardı. Orada iki buçuk üç bin lira falan para veriyordum. Buraya da ilk geldiğimde arkadaşlar, burada da ilk başta şehir merkezine yakın bir evde oturuyordum. Orada da bir buçuk bin lira iki bin lira falan civarındaydı e, kiralar. Tabi dolar yükseldiği için bizde şu anki daha önceki videomdaki fiyatlarla şimdiki de farklı olabilir. Çünkü ben oraya kira verdiğim zaman dolar e, otuz lira falandı. Şu anda otuz sekiz lira. O yüzden onu da belirtmek istedim. E, şu anda oturduğum eve de bin lira aylık kira veriyorum arkadaşlar. Kira, kirası bin lira. E, bu kiralar işte bulunduğunuz bölgeye göre, yaşadığınız şehire göre farklılık gösterebilir. Az veya e, çok olabilir. Yaşam masrafı da bulunduğunuz bölgeye göre e, benimkinden az veya çok olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bize yemeklerinin damak tadı uygun olmadığı için buradaki bir aile bir ayda e, üç jutayla, yani bizim T L ile yedi bin liraya sekiz bin liraya bir ay e, geçinebilir. Ama damak tadı bize uygun olmadığı için biz onlar gibi şey yapamıyoruz. Pazar alışverişimiz ona göre oluyor. Yaşam standartlarımız ona göre, kendimize göre olduğu için biraz daha maliyetler yükselebiliyor yani. Burada bir ay, bir aile bir ayda yedi jutayla geçinirse biz iki katı, hatta iki katından biraz daha fazlaya anca geçinebiliyoruz. Ee, onu da e, belirtmek istedim. İkinci bir giderse arkadaşlar elektrik.
Ben burada aylık dört yüz lira elektrik veriyorum. Ee, daha önce bir indirim olmuştu yüzde elli. Aylık iki yüz lira falan ödüyordum. Hatta iki yüz liraya da gelmiyordu. Ee, bir beş ay falan öyle iki yüz lira iki yüz lira ödedik. Şu anda yine eskisi düzenine dönmüş. Ee, dört yüz lira aylık elektrik ödüyorum. Bu elektrik de firmadan firmaya değişiyor yine. Ee, bazı firmalar mesela biraz yüksek olabiliyor. Bazı e, firmaların elektriği biraz daha düşük fiyata olabiliyor. Kimisi mesela geliyor, faturanızı kestiği zaman ücretini ödüyorsunuz. Kimisinin kurumlar var. Kuruma göre faturayı ödeme yeriniz de işte faturanın bedeli de e, farklılık olabiliyor. Üçüncüsü ise arkadaşlar su. Aylık mesela e, ben burada normal e, banyo yaptığım suyu veya işte evde kullandığımız suyu e, ödemiyorum. Yani her bütün evlerin altında su depoları, su kuyuları var. Ona da bir motor takmışlar. Siz suyu açtığınız zaman otomatikman motor çalışıyor. O toprağın altından suyu çekiyor o depodan. Evin bütün bölgelerine veriyor. Hangi çeşmeyi açtıysanız oradan kullanabiliyorsunuz. Sadece elektriğe yansır o. Su faturanıza yansımaz. Yani ben burada su faturası vermiyorum. Ama bazı bölgelerde e, su faturası ödeyen insanlar oluyor. Mesela o e, su faturası da beş yüz lira, e, bin lira arasında değişiyor. Belki daha az ödeyenler de vardır. Ama bazı arkadaşlar diyor ben bin lira su faturası ödüyorum. Ben burada su faturası ödemiyorum ama içme suyunu damacana olarak alıyorum. E, damacana da yaklaşık ayda beş veya altı tane damacana tüketiyorum. Bir damacana su, suyun fiyatı arkadaşlar burada elli liraya denk geliyor. Bu yirmi litrelik damacanalar var ya, onların işte e, bir tanesi elli liraya denk geliyor. Yaklaşık ayda ondan altı tane tüketiyoruz yani. Havası sıcak olduğu için e, bayağı içiyoruz. altı damacana su tüketiyoruz. Bazen çaya falan da ondan kullanıyoruz. Ya, o da aylık üç yüz lira da o tutuyor. Bir diğer giderse tüp arkadaşlar. Tüp burada mesela doğalgaz falan yok. Küçük tüpler var. üç kiloluk. Ee, büyük tüp almak isterseniz büyük tüp de var. Onu mesela bulmanız biraz zor oluyor. Veya büyük marketlerden gidip temin etmeniz gerekiyor. Biz küçük tüp kullanıyoruz. Ondan da yine ayda yaklaşık bir beş tane falan e, tüketiyoruz. Onun da yaklaşık bir tanesinin fiyatı e, üç kiloluğun fiyatı elli lira. Ondan da altı tane falan tükettiğimiz şey yapsak o da yaklaşık bir e, üç yüz liraya falan denk geliyor. Tüp de o şekilde arkadaşlar. Bir diğer giderse arkadaşlar sigara. Eğer sigara içmiyorsanız e, bu gideriniz olmayacaktır. Sigara içenler için söylüyorum. Eğer e, kendi buranın yerel sigaralarını içerseniz aylık ortalama e, yani benim içtiğim sigaranın tanesinin T L olarak hesaplarsan yirmi beş liraya denk geliyor.
Günde bir tane bir paket içsem yani ayda yedi yüz elli lira sigara yapar. Ama Endonezya'nın yerel sigarasını içemeseniz e, gidip e, diğer Marlboro, işte Camel, o tarz sigaralar var burada. Onların da paketi yani yaklaşık yüz yirmi liraya falan geliyor. O da üç bin altı yüz lirayı bulacaktır günde bir paket içerseniz. Yok, eğer yerel sigarayı içerseniz aylık sigara maliyetiniz ise işte bin lira falan olur. Siz ortalama ikisinin ortasını söyleyin. E, aylık sigara maliyetiniz de iki bin liraya olur. Ee, şöyle bir not da yazmıştım arkadaşlar, kusura bakmayın, bazen oraya bakarak söylüyorum. Hani unutmayayım diye e, giderleri şöyle bir e, listesini yapmıştım. E, sigara maliyetiniz de o şekilde arkadaşlar. Sigara içmiyorsanız zaten olmaz. Eğer sigara içiyorsanız aylık ortalama iki bin lira diye hesaplayabilirsiniz. Ha, yerel sigarasını içerseniz bin lira anca olacaktır. Yerel sigarasını içemezseniz, bizim sigaralardan içseniz, Camel, Marlboro, işte e, farklı markalardan içse, içmek isteseniz o da yani üç bin lirayı bulur. Bir diğeri ise arkadaşlar un. Ben e, unu çuvalla alıyorum burada. Burada ekmek kültürü yok Endonezya'da. E, ekmek kültürü olmadığı için marketlerde falan var. Onların da tanesi yaklaşık elli liraya falan denk geliyor yani. Bayağı bir pahalıya denk geliyor. Ha, küçük böyle fırınlar var. O fırınlardan alırsanız, ben Bekasi'deyken fırından alıyordum. Tanesini on iki liraya alıyordum mesela. E, ama daha sonra işte buraya taşındığım zaman burada unu şimdi çuvalla alıyorum. Yaklaşık yirmi beş kiloluk e, bir çuval un alıyorum. E, hanım evde ekmeği yapıyor. İşte ne bileyim pişi, börek falan onlardan yapıyor evde. Aylık bir çuval un bize yetiyor. Unun da çuvalı dört yüz liraya denk geliyor. yirmi beş kiloluk un dört yüz kiloda e, pardon dört yüz lirada işte unu hesap hesaplayalım. Bir diğeri ise pirinç. Bunların vazgeçilmezi. İşte bizde nasıl ekmek kültürü varsa Endonezya'da da pirinç kültürü var. Hani e, ben unu alıyorum, hanım ekmek yapıyor. Ekmeğimi ben yiyorum. E, veya börek falan yapıyor. O börek falan kendisi de yiyor da ekmeği sadece bana göre yapıyor. Bir çuval e, un bize bir ay yetiyor. Pirinç de aynı o şekilde bir çuval pirinç alıyoruz. Bir çuval pirinç de bize yaklaşık yirmi beş gün falan yetiyor. E, hanım var, işte çocuk var. E, günlük sabah, öğlen, akşam aynı bizde ekmek gibi. Bunlarda da yemeğin yanında pirinç olmazsa olmazları. Pirinci yine çuvalla alıyorum. E, pirincin çuvalı da burada dokuz yüz liraya falan denk geliyor. Benim aldığım pirincin. Onun da işte e, yine değişiyor. altı yüz elli liraya da bulursunuz yirmi beş kilosunu. Kalitesine göre zaten pirinç e, dükkanları var. En az on çeşit pirinç koyuyor adam. Mesela kilosu on rupi'den başlıyor. İşte e, on beş rupiye kadar çıkıyor yani. on rupilik pirincin e, çuvalı iki yüz elli rupi yapar. iki yüz elli rupiden de e, T L'ye vurursan altı yüz yirmi beş lira falan yapar. Yani iki buçuk kat olarak hesaplayabilirsiniz. on beş e, rupilik olan pirincin çuvalını da almak isterseniz o da yaklaşık dokuz yüz lira falan yapıyor yani. E, benim aldığım pirincin de çuvalı dokuz yüz lira falan yapıyor. E, yani giderler bu şekilde arkadaşlar. E, bir de pazar alışverişi.
Bizim hani damak tadına e, uygun olmadığı için buranın yemekleri genelde pazardan alışveriş yapıyoruz. Evde hanım yapıyor. Toplu getirip dolaba koyuyoruz. İşte iki günden bir, üç günden bir. Ee, ama buranın mesela kendi vatandaşı gidiyor dışarıda, evde yemek yapmıyor. Genelde dışarıda yiyorlar. Hani o yüzden zaten yedi bin lirayla bir ay geçinebiliyorlar. Dışarıda gidip on ruplik yemeği yiyorlar bunlar mesela. Bunların damak tadına güzel, süper, uygun da yemek. Ama bizim damak tadına uygun olmadığımız için pazarda e, toplu alışveriş yapıyoruz. Hanım evde yemek yapıyor. Bizim Türk yemekleri olsun, işte kendisinin yeme, yemek istediği yemekler olsun. Pazar alışverişi de yaklaşık altı bin lira falan tutuyor arkadaşlar. E, yani altı bin liraya da rahatlıkla bir ay boyunca pazar alışverişini yaparsınız. Bir diğer ise hani böyle ayda iki sefer, üç sefer gezmeye falan e, gitmek isterseniz, işte ona da ne bileyim her gittiğinizde bin lira harcarsanız, e, ayda iki sefer gezmeye gitseniz iki bin lira da onu sayabilirsiniz. Benim burada bir aylık yaşam e, masrafım ortalama e, on beş bin lirayı buluyor. on beş bin lira bana çok rahat rahat yetiyor yani. Ha, ama bu dediğim gibi on beş bin lira her bölge için geçerli değil. Bazı bölgelerde beş bin lirayla da yaşarsınız. Bir ay mesela bütün masrafınız beş bin lirayı anca bulur. Bazı bölgelerde on bin lira. Ha, büyük şehirlerde Jakarta, işte Bandung, ondan sonra e, Bali veya Medan gibi böyle merkezi büyük şehirlerde veya Surabaya o gibi şehirlerde yaşarsanız aylık otuz bin lira, kırk bin lira da harcarsınız yani. Ona göre bulunduğunuz bölgeye göre aylık yaşam masrafı da yaşam maliyeti de e, değişebilir arkadaşlar. Bana burada on beş bin lira çok rahatlıkla yetiyor yani. E, bunu da belirtmek istedim. E, yani şimdilik yaşam maliyeti hakkında söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir önceki videomda da dediğim gibi sesten dolayı, rüzgar sesinden dolayı bazı arkadaşlar anlamamıştı. O yüzden bu videoyu tekrar çekmek istedim. Ee, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Endonezya'dan hepinize saygılar, selamlar. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.